Gördüğünüz gibi AirPod aldık, bakın. Açamadım. Çok güzel. Yani bu var bizde de. E, o zaman olduğunu bilmiyordum. O zaman çok küçüktüm böyle. Aa, böyle beş üç yaşında falandım arkadaşlar. Yani bilmiyordum. Ve işte AirPod'umuz varmış. Bakın sahte de değil. Bakın gör... Ay Allah. Babama şimdi çağrı merkezinden şey gelecek arkadaşlar. Ondan dolayı hemen benim bunu kapatmam lazım. Aç bakalım. Arkadaşlar annem de gelecek. Arkadaşlar hemen bir videoyu kapayıp geliyorum. Evet arkadaşlar kapadım bakın. Kapadım da hala mavi ışığı yanıyor. Neyse arkadaşlar ben bunu hemen koyayım geleyim. Bakın arkadaşlar şurada da bir düğmesi var bunun. Burada neyse. Bakın bunu kapatıyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.